Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber <laughs> öncekinde Bahar'ın Bahar'ın bir tane videosunu izlemiştik ve sonra da Beren'in, yok önce Beren'in sonra Bahar'ın, neyse sonra onların videosunu izlemiştik. Bugün de Cemre'nin videosunu izliyorum. Beren'le beraber çekmiş bu video. İşte oynadık, çok eğlenceli oldu. Ben de bir ara yalan oyun oynamışım arkadaşlar, hemen bakalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz
Yine oynayacağız.
Ben de yalan oyun oynuyorum.
ve oyuna başlıyoruz.
Arkadaşlar kazanmamız gerek.
Ecin'le beraber çıkmışım bunu.
Arkadaşlar bu oyunda iyi değilim sanırım ben fazla.
Neyse.
Çünkü fazla oynayamıyorum da.
Fazla.
Evet.
Neyse.
Kendi Türkiye Türk Türk şeyi koymuş ha.
Arkadaşlar Cemre'nin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler diyorum size.
Türk bayrağı şeyi koymuş hani biz Türk'üz ya.
Yani değil mi?
Düşmanların akışına
Aa,
Yandık arkadaşlar.
ölürüm Türkiye,
Yeniden oynayacağız şimdi.
hem de hemen yandık ya.
ölürüm Türkiye.
Neyse. Oynayalım.
Hadi oyna. İngiltere geliyor.
Yanmayayım ben, yanmayayım, yanmayayım, yanmayayım.
Bu da Almanya'dır herhalde.
Türkiye'yiz.
Annemin Almanca tanıdıkları var.
Türkiye.
Arkadaşlar yanmak istemiyoruz. Yanınca yeniden oynamaya çalışıyoruz ama böyle yani.
Ama girişlerinde kulağımı sarıtmış ha.
Evet, hiçbir şey de kalmamış ortalıkta.
Hepsini yemişler.
Şimdi delireceğim.
Hepsi, hep, herkes yiyecek İngiltere diye.
Hepsini yemişler.
Dur İngiltere'ye İngiltere çanak çarpsın.
Yemişler.
İngiltere'yi. Yok o Amerika'ymış ya, İngiltere değilmiş. Ama Amerika'da İngilizce konuşuyor, neyse.
Arkadaşlar bu arada Ecrin'in de kanalı var. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, Ece'nin de kanalı var.
Daha kuzenlerimin kanalları da var.
Evet.
Onları da bulursunuz.
Cemre ile bir tane video çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu arada kanalımın ismi Toca Life Cemre. Şu an yanımdaki kuzenimin ismi,
Lan, lan reklam, dur video duracak, evet.
kuzenimkinin ismi
Toca Life.
Toca Life Ecrin.
Evet.
Neyse yandık arkadaşlar tekrar.
Neyse. İki dakika bir video durduracağım arkadaşlar.
Yeniden oynayacağız arkadaşlar. <laughs>
Şöyle bunu durdurayım. Evet arkadaşlar, kapıyı kapatıp geldim.
Arkadaşlar bunun yemeklisi de var, ben görmüştüm.
Hey,
Evet, onu ben bir ara yüklemiştim ama o zaman kanalım yoktu.
tam tamına dört yüz yetmiş üç,
Ondan çekmedim. Kanalım olsaydı çekerdim.
dört yüz altmış sekiz, dört yüz altmış dört, dört yüz altmış üç. Ama azalıyor sanki lan.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben hiç Toca Life videoları falan çekmiyorum.
dört yüz elli sekiz.
Evet arkadaşlar, ismi öyle ama hiç de çekmiyoruz.
Evet, çünkü Toca Life'a girince donuyor yani. Ben de yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, donuyor.
T S falan çektim yani.
Toca Life niye çekmiyorsunuz lan siz, manyak mısınız? Ben, ben de Toca Life videosu bulamadım, o yüzden ben böyle video çıkaracağım.
Yanmam, yanmak istemiyoruz.
Ben bu video yapayım. Bakın bu video kaç dakika?
Yanmak istemiyoruz arkadaşlar.
O dokuz dakika sürmüş, tamam.
Evet arkadaşlar, yani hiç konuşmuyoruz.
<laughs>
Yayıncı susun.
Bunlar nece konuşuyor?
Zaten yanmamak için susuyoruz.
<laughs> Bana sanki kurmenci geldi.
Yayını çek yani.
Neyse.
Tam da benim yılanım çıktı.
O da Türktü.
Hı hı. Evet doğru.
Galiba ikizler bunlar. Bu İran'la o İran ikiz galiba. Evet öyle. Ve topluyor hala. Hadi en büyük sen olabilirsin. Sana güveniyorum.
Şu an kaçıncıyız hiç bilmiyorum.
Cemre. Toka life Cemre.
Biz de bilmiyoruz yani.
Aa. Arkadaşlar kuzenim Beren geldi.
Aa, İngiltere orada.
Yılan oyunu çekiyoruz yani.
İngiltere'yi ben gördüm, yorumlarda yazarım.
Daha yeni mi çektiniz?
Ama yorumları kapatmışlar.
Evet daha yeni başladım.
Puh, ben de bir yorumları kapattım. Niye tıklıyorum lan?
Yani arkadaşlar o benim kardeşim.
Sus. Annem bozuk zaten seni.
Hatta o benim kuzenim.
Nasıl maaş düşüyor?
Ama Beren'le Beren'le
Ne yapacaksınız?
Aa, Beren de geldi.
Sessiz mi çekmeye çalışıyorsunuz?
Hayır.
E o zaman konuşun biraz arkadaşlar arkadaşlar.
Diyoruz, hep konuştuk biz.
Sen bir dakika boyunca
<laughs> Beren de iki, Beren de iki tane sessiz video atmış. Bir tane de TikTok atmış. Bir tanesi de bir tane oyun sessiz videosu işte.
Ya az kalsın yanıyorduk arkadaşlar ya.
İngiltere. Rusya'yı birazcık görelim ya. Bu, bu Çin'dir evet.
Arkadaşlar benim kardeşim hep konuşma, hep böyle şey. Hep videolar diyor ki nasılsınız falan şöyle.
Aa, bağlantısı var.
Öyle salakça konuşuyor bazı videolarda.
Niye bağlanamam? Zaten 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 Wi-Fi çekiyor, şuna bakın.
Ama ne yapalım?
Önemli şartı var.
Kalıyoruz böyle ortalıkta. Aa, şu ana kadar yanmadım ya. Büyümüşüm biraz bence.
Evet yani bilmişsin ya.
Neyse hadi bir de devam edelim.
Azalsam mı? Ama sonra
beş yüz yirmi bir Mart ne? Onun adı neymiş lan?
bir türlü dayanamadım.
G G G G böyle miydi?
Açmayacağım. Alırım. Baksanıza arkadaşlar. Çok tatlı
Arkadaşlar, arkadaşlar bebek gibi.
G G G G Hugu Giyo. Hugu gibi.
Çok tatlı ya. Büyüyorum.
Dev gibi oldu. Ne tatlısı ya. <laughs> Gözleri o yaşaş bakıyor gözlerine kurban oluyor.
Aslında sen de boş boş konuşuyorsun bazı videolarda yani arkadaşlar. Sonra duruyorsun hemen.
Sana ne?
<laughs>
<coughs> Dur ben maske çıkarayım ya.
Neyse kavgaya başlamayalım. Arkadaşlar üzülmesin.
Evet yani.
Tamam. Şöyle ayırabiliyor, ayırabiliyor. Ve BOOM! Şaka şaka yaptım. Dur. Birazcık daha yakınlaştırayım.
Niye konuşmuyorlar? Ben de bazen konuşmuyorum. Niye öyle diyorum?
Kaç saattir yanmadık ya.
Bu videom bu videomu sonlandıralım mı?
Yok ya, bence biraz daha kalalım.
Evet.
Kaç dakika olmuş? Beş dakika olmuş.
beş dakika.
Ay ay küçücük ya, yerim ben şunu.
Benimki altı dakika olmuş.
<laughs> Ne yapayım, çok tatlı.
Neyse. Evet çok tatlı bence. <laughs> Ah!
Wow, öldürdüm sonunda lan.
Hadi, hadi al ye ye. Aferin sana Cemre.
Ama alıyorlar hep, neyi öldürürsek öldürelim.
Ye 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 de büyük kuzumu.
Evet arkadaşlar yani
Hmm, bayağı büyüdüm
Hadi hepsini
alıyorlar her şeyi.
ya.
alsana.
Arkadaşlar bu bir bayağı büyüdü. Yani.
Beya ne ya? Bayağı. <laughs>
Baya yani. <laughs> Karıştırıyorum bazenleri.
Bu da Türk, Türk bayrağı gördünüz. Ben bu oyunu tek bence oha o
Arkadaşlar yani Cemre de e, pasta videosu çekti.
nasıl olmuş lan?
Pasta videosu çekti. Bir de yılan e, oyunu falan çekti.
Galiba altıma sıçtım.
Ya.
Ne oluyor?
Kaybettim.
Aa.
Kaybettik tekrar. Bayağı da büyümüştük ama neyse. Tekrar oynayalım.
Küçücük bir yerin oldu.
Şöyle
Daha bebektir. Şimdi galiba aa, çocuğa döndü.
şurası bu çarpacak.
Aa onu da ye, onu ye.
Bak onlar oluyor, benim sinirim bozuluyor.
Aferin. Aferin ye ye.
Benim de.
Ey sen de her şeye vurma bir yere.
Hiçbirisinin yemesine izin verme. Eh, öyle sıkıştır onları ye. Niye yemedin lan?
Aa, iki tane aynı, hem de ikisi de yan yana.
Ne?
İngiltere.
Bu sana sanki çarptı. Bir tane sana çarpar sonra şeyini e, sar.
Aha Beren, Beren şimdi konuşuyor galiba.
Etrafını. Evet.
Evet.
Ay küçücüğü öldürdüm tekrar.
Evet arkadaşlar falan demiyor. Sana çarpmaları için onların tam yanından geçme.
Gel buraya. Hamam böceği gel buraya. Cemre seni bir güzel öldürsün. Ben de oynamış gibi yapacağım seni.
Yandık işte arkadaşlar tekrar.
Yeniden oynamıyorum.
Tekrar oynayalım.
Yeniden oynamıyorum ya.
Kaç kere oynadı yeter ya.
Videomuz sonlandan bitsin gitsin. Daha iki dakika falan olmuş.
Ne yandı?
Ya tekrar yandık.
<laughs>
Neyse. Bunu da oynayalım, artık videoyu sonlandıracağız.
Ne yapacağım şimdi?
Bence güzel video yani.
Ne şarkı söylemek de mi yasak?
Yani
Evet.
yasak mı?
Hmm. Ayağım, ayağım ağrıyor.
Aa, aa.
Arka.
Ben ben gide gide bu arkadaş kanallarımın fanı, fanı olacağım.
Ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım dedi.
Bunlar da çok kavga ediyor ya.
Sen kavga et. Bizim kavgamız sonlandı.
Abi tekrardan yanacak. Yanmıyor hala. Aferin lan.
Sus. Sen sus.
Yandık arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Evet, benim de kanalıma size yapın.
Sizi öpüyoruz. Bay bay.
Sana.